Her sabah sonsuz enerjimizle günün ilk ışıklarını sizinle karşılıyor, ilk çayınızın sıcaklığında size eşlik ediyoruz. Günün her anında sevdiklerinizden aldığınız enerjiniz hiç bitmesin istiyoruz. Yeni değerler yaratabilme anlayışımızla yaptığımız tüm işlerde memnuniyetiniz en büyük sorumluluğumuz. Odağımız her zaman insan. Hizmet kalitemiz ve çözüm odaklı yaklaşımımızla müşterilerimizin güvenini hak etmek en büyük mutluluk kaynağımız. yedi yirmi dört ulaşabileceğiniz çağrı merkezimiz, dijital iletişim kanallarımız ve hep daha iyiye, hep daha yeniye ulaşmak için son teknolojiyle donatılmış operasyon merkezlerimizle hizmetinizdeyiz. Şartlar ne olursa olsun enerjinin hızına ve ritmine ulaşmak ancak bizim gibi dinamik ekiplerin işi. Her koşulda işbirliği kurmaksa ekip olmanın ilk kuralı. Çünkü bizler birlikteyken güçlüyüz. Tutkuyla bağlı olduğumuz işimizde geleceğe güvenle bakabilmek için ilk şartımız çalışanlarımızın güvenliği. Gücümüzü onlardan alıyor, farklılıklarımızı sevgiyle kucaklıyoruz. bin altı yüz elli dört çalışanımızla evlerinizde, iş yerlerinizde hep yanınızdayız. otuz sekiz bin kilometrelik şebekemizde yıl boyunca süren işletme ve bakım faaliyetlerimizle üç nokta yedi milyon nüfusa, bir nokta dokuz milyon abonemizin ev ve iş yerlerine enerji götürüyoruz. Toplam yirmi bin kilometrekarelik hizmet bölgemizde son on bir yılda yaptığımız bir nokta beş milyar değerindeki yatırımlarımızla bölgemize değer katmaya devam ediyoruz. Çünkü biz SEDAŞ'ız. Yaşamın her anına enerjimizi katarız.